무심한 그 표정 I like that. 내 호기심을 자.
Kang Seulgi on Şubat bin dokuz yüz doksan dörtte Güney Kore Gyeonggi-do Ansan'da doğdu. Ailesi ebeveynlerinden ve bir ağabeyinden oluşuyor. Ansan Byeolmang Ortaokulu'na giden ve Seul Sahne Sanatları Okulu'nda okuyan Kang Seulgi hem Korece hem de Japonca konuşabilmektedir. Kang Seulgi iki bin yedide S M Entertainment'te eğitime başladı. iki Aralık iki bin on üçte S M Entertainment'in çıkış öncesi projesi S M Rookies ile şimdi N C T üyeleri Jeno ve Taeyong ile halka tanıtılan ilk üç stajyerden biriydi. S M tarafından Seulgi'nin çeşitli çıkış öncesi klipleri yayınlandı. Bunlardan biri S S tarafından söylenen Be Natural şarkısıyla Irine'in yaptığı bir dans performansıydı. iki bin on beşten günümüze solo aktiviteler ve altı ünite. Ocak iki bin on beşte Dorothy'nin başrol oynadığı bir S M Entertainment Music School'da rol aldı. Nisan'dan Mayıs'a kadar J T B C Variety Show'u Off the School'un bir parçasıydı. Temmuz iki bin on altıda K B S iki draması Uncontrollably Fond'un soundtrack'ının bir parçası olarak Wendy ile birlikte Don't Push Me şarkısını çıkardı. Ekim iki bin on altıda Seulgi, Cinema Heaven takma adı altında King of Masked Singer'da yarışmacı olarak göründü. on sekiz Kasım Seulgi, Sound and Just Like'dan oluşan Yunsang tema şarkısı olarak N C Soft'ın M M O R P G Blitz Soul şarkısı daha sonra resmen dijital tekin gibi serbest bırakıldı. iki bin on yedi otuz Aralık'ta Kang ve grup arkadaşları Wendy ve diğer S M sanatçıları S M Station için Sound of Your Heart adlı bir dijital single yayınladı. Ocak iki bin on yedide K B S iki draması Hwarang The Poet Warrior Youth'un soundtrack'ının bir parçası olarak Wendy ile birlikte You're the Only One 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 şarkısını çıkardı. S M Station'ın bir parçası olarak yirmi iki Ocak'ta Super Junior'ın Yesung ile Darling U adlı bir düet yayınladı. Şubat iki bin on yedide Seulgi ve Hwang Chi-yul, Hwang'ın kız grubu düet projesi Falling Girl için son single parçası olan Our Story şarkısı için işbirliği yaptı. Mart iki bin on yedide Seulgi, N C T Mark'ın bir hayatta kalma hip hop reality T V programı olan High School Rapper'da icra edilen orijinal bir şarkı olan Drop adlı şarkısında yer aldı. Seulgi, diğer altı kadın idolle birlikte yirmi dokuz Mayıs iki bin on yedide yayınlanan İdol Drama Operasyon ekibinde rol aldı ve akredite senaristler olarak da kendi drama dizisi Let's Only Walk the Flower Road'u yarattılar. Dizide bir kız grubunda kendilerini kurgusal versiyonları olarak rol alıyor, Girl Next Door adlı grupları da Deep Blue Eyes şarkısını çıkardı ve ilk sahnelerini on dört Temmuz iki bin on yedide Music Bank'ta yaptı. yirmi yedi Ekim'de Kangta ve Wendy ile birlikte S M Station projesinin ikinci sezonun bir parçası olarak Shinhwa'dan Shin Hye-sung ve Lee Ji-hoon'un iki bin bir şarkısı Doll'un yeniden bir versiyonu yayınlandı. Müzik videosunda şarkının Japonya'daki S M Town Live Tour V'deki canlı performanslarından görüntüler kullanıldı ve aynı gün yayınlandı.
Şubat iki bin on sekizde Seulgi, Meksika'daki Law of the Jungle için oyuncu kadrosunun bir parçası olarak onaylandı. Nisan ayında Seulgi, J T B C'nin yeni varyete programı Secret Unnie'nin Sunmi ile birlikte kadrosunun bir parçası olarak onaylandı. Seulgi, Moonbyul'un yirmi üç Mayıs iki bin on sekizde yayınlanan ilk solo single'ı Selfish'te yer aldı. Haziran iki bin on sekizde Seulgi ve Wendy, Battle Trip'in yüzüncü özel bölümü için Avustralya'da çekileceklerini duyurdu. on iki Şubat iki bin on dokuzda Seulgi, T Wendy'si The Crowned Clown'un sonsuz aşkı hakkında bir balad şarkısı olan Always'i yayınladı. Kasım iki bin on dokuzda Seul'deki La Roja konserinde Seulgi, önce solo sahnesi için açıklanan Uncover şarkısını seslendirdi. yirmi Nisan iki bin yirmide S M, Seulgi'nin Irene ile birlikte Red Velvet'in ilk alt birimini oluşturacağını doğruladı. Red Velvet, Irene ve Seulgi altı Temmuz'da genişletilmiş Monster ile çıkış yaptı. Bu bölüm Seulgi'nin Uncover adlı solo şarkısının tam stüdyo versiyonunu içeriyordu. O ve Irene grupların reality show'unun seviye atlama projesinin yan versiyonunda rol aldı. İnanılmaz derecede yetenekli bir dansçı ve güçlü bir vokalist olmanın yanı sıra Seulgi, şaşırtıcı sanat becerileri ve etkileyici fotoğrafçılık becerileriyle de tanınır. Sanatın birçok alanındaki uzmanlığını kanıtlayan sanat eserlerinin fotoğrafları çeşitli çevrimiçi topluluklarda dolaşıyor ve birçoğu onun yeteneği yüzünden uçup gitti. Duygusal ve farklı resim becerilerinden dolayı Kang Painter ve Seoul Painter lakabını kazandı. Seulgi iki bin on altıda on sekizinci Bucheon Uluslararası Fantastik Film Festivali'nde öğrencilerin ve alandaki daha az tanınan sanatçıların daha fazla kazanması için animasyon filmler konusunda halkın farkındalığını arttırmak olan misyonunun daha da yaygınlaşmasına yardımcı olmak için on sekizinci Bucheon Uluslararası Fantastik Film Festivali'nin fahri elçisi seçildi. iki bin on dokuzda Seulgi, Seul Sanat Merkezi'nde birinci sınıf grafiti sanatçılarından M. Chat sergisi sırasında sesli rehber olarak hizmet etmek için sesini ödünç verdi. Sanata olan sevgisinden dolayı Meroni Books'un Art Museum by My Side dizisi projesini tercüme etmesi teklif edildi. Kitap serisi her tema için otuz beş sanat eserinden oluşan bir koleksiyondur: Aşk, Mutluluk ve Uyku. Seulgi'nin kitabı orijinali Shana Gozansky tarafından yazılmış İngilizce çevirisi. Hem orijinal metni hem de Seulgi'nin kendi duygularını ve yorumlarını sunar. Ayrıca kişisel olarak en sevdiği sanat eserlerini seçti ve kendi düşüncelerini ve duygularını yazdı. Seri mesleki bilgi eksikliğinden dolayı genellikle sanattan zevk almaktan zorlanan kişilere rehberlik edebilir. Seulgi, grup arkadaşlarıyla yaptığı çeşitli onayların yanı sıra bilinen büyük markaların elçisi oldu. yirmi bir Mart iki bin on sekizde Seulgi, Nike'ın Güney Kore Milli Futbol Takımı koleksiyonunu modellemek üzere seçildi. The Red Devils iki bin on sekiz koleksiyonu.
Ağustos iki bin on sekizden beri Seulgi, Converse Korea'nın ilk kadın marka elçisi oldu. Kimse beni değerlendiremez sloganı altında tek yıldız kampanya ile başlayan Seulgi ve Converse, kişinin kendi değerleri ve standartları üzerine destek için kampanya yürüttü. yirmi üç Aralık iki bin on dokuzda Park Bo-gum ile birlikte Coca-Cola'nın iki bin yirmi markası Lead Big Moments'ın yüzü olarak ilan edildi. Kampanyaya mükemmel şekilde uyan pozitif enerjisi nedeniyle seçildi. Ocak iki bin yirmi birde Seulgi, Volkswagen'in yeni elçisi oldu. Yeni T-Roc modeli için yeni bir kampanyanın yüzü ve Born Confident sloganı için orijinal bir single ve müzik videosu ile tanıtıyor. Volkswagen benzersiz duyarlılığı, kendi rengiyle benzersiz performanslar sunma yeteneği ve Y kuşağı tarafından desteklenen kültürel bir simge olması nedeniyle onu elçi olarak seçti.
Seulgi ile ilgili size vereceğim bilgiler bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Diğer Red Velvet üyelerini kanalımızdan bulabilirsiniz. Görüşmek üzere.